Alo.
Aynı zamanda Antalya Kasaplar Odası Başkanı olan Osman Yardımcı, vatandaşlara Ramazan Bayramı'nda verdikleri bayram süresince zam yok sözünü devam ettirdiklerini, kırmızı et ve tavuk etine zam yapılmadığını ve yapılmayacağını söyledi. Yardımcı, et fiyatlarımız aynı yerinde sayıyor. Fiyatlarımız şu an oldukça normal. Biz ete zam gelmesinin karşısındayız. Vatandaşlarımız et yesin istiyoruz. Her zaman onların da cebini düşünüyoruz. Verdiğimiz sözü tutuyoruz. Kurbanlar kesildi, vatandaşlar şu anda kurban etini tüketiyor. Bu aydan sonra sezon da biter. Şu anda hiç zam görmüyoruz. Gelse de en fazla 1 TL veya 2 TL geliyor. Öyle fahiş fiyatlar gelmez, kimse de korkmasın dedi.
Bizim evimiz neredeydi?
Yardımcı, üreticinin çeşitli sıkıntıları olduğunu belirterek elektrik, su, doğalgaz ve yeme zamlar geliyor. Biz dükkanlarda elektriğe anormal paralar ödüyoruz. Biz esnaf olarak devletimizin yanındayız ama bizim esnafımızın da desteğe ihtiyacı var. KDV tüm gıda maddesinde %1'e indi. Kasaplarda %8'de kaldı. Bizde de %1'e indirilmesini istiyoruz. O zaman vatandaş daha ucuz et yer diye konuştu.
Tamam, kuzunun neyi, ne oldu söylesen yazarım ben.
Doğru.